Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün denizdeki kayıkları size göstereceğim ve biraz kapı baca dolanacağız sizlerle birlikte. Bakın bugün pazar olduğu için denizdeki kayıklara bakın arkadaşlar. Herkes istavrit ve mezgit avındalar. Herhalde bu tarafa doğru kimse yok denizde. Güneşin güzelliği de bir başka. Bugün hava çok güzel. Akçaabat'a doğru bayağı var. Trabzon'un üstünde de bayağı kayık var. İnce ince noktaları görüyorsunuz. Onlar kayık arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte biraz dolanma yapalım. Biraz bakalım ne var ne yok. Arkadaşlar şuradaki ayvaları toplayıp da bir reçel yapacağım ama durun arkadaşlar, az daha ermelerini bekliyorum. Canımız kara üzüm çektiyse biraz kara üzüm toplamaya gidelim.
Ya abi. Abi. <laughs> Vallahi.
Siz
Kendini çeksene biraz ya.
Ya abi.
Ay üzümleri. <laughs> Limonlarım. Bugün Kapıbaca'da çiçeklerimi göstereyim size. Bu balkon çiçeği. Bu çok güzel bir çiçek. Bu da aynısından. Bu sartalyalarım. Bu da böyle çiçeklerim. Pisi pisi, pisi pisi, pisi pisi. Pisi pisiler ne yapıyorsunuz? Buradaki çiçeğimi de komşudan aldım. Bu da çok güzel bir çiçek. Bunlar renkli aten sardunyalarım. Böyle. İpek pisi pisi nereye gidiyor İpek? İpek pisi pisi nereye yapıyor? Oy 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 oy. Pisi pisi yatmış ya burada yere. Benim kızımın pisi pisisi. Vurma ona. Ayakkabılarını yiyecek İpek. Senin ayakkabılarını yiyecek o.
Pisi pisi ne yapıyorsun orada? Bunda o kadar çok kene vardı ki bu keneleri hep temizledim bu kediden. Bak iyileşmiş durumda şimdi. Çok kene vardı bu kedide. Her tarafındaki keneleri temizledim ve iyileşmiş durumda. Çok zayıftı bu kedi. Ben onu iyileştirdim öyle. Kenelerini toplayıp. Az önce. İpek geliyor musun? Gel kucağıma. Gel kucağıma alayım seni. Gel İpek. İpek gel. Gel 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 gel. Gel biraz seninle birlikte öyle tavuklara bir bakalım, yumurtaları gene var mıymış yok muymuş. Sonbaharın artık son demleri. Arkadaşlar bu Trabzon hurması. Size de göstereyim meyvesini. Ağacı böyle. Meyvesi de bu arkadaşlar. Şimdi olgunlaşmamış. Bak ağaçta bir sürü var. Şimdi bu olgunlaşmamış. Olgunlaştığında yiyeceğiz onu afiyetle. Narlarım da oldular kalmadılar. Bakın arkadaşlar narlarıma. Üzüm alacağım ama İpek'e de almış bulundum. Üzüm az sonra gelir toplarım dedim. Bakın arkadaşlar bunun üzümü içinden göstereyim size. Bakın ne kadar var. Annem sen üzüm mü istedin? İpek ağacı gösteriyor ki anne üzüm ver diye. <laughs> Üzümün içine bakın arkadaşlar, o kadar güzel ki.
Anne.
Bugün bahçede biraz ot kopardım.
Anne. Anne.
Tamam vereceğim sana. Niye ağladın? Dur hemen bir tane alıp da geleyim sana, dur. Dur bir tane alıp da geleyim sana, dur. İpek üzüm istedi malum. Şuradan bir tane koparıp. Oh mis. İpeğe götüreyim. Tamam anneciğim aldım aldım sana. Al al. Al da ye. Bakalım şurada yumurta var mı? Bugünkü şansımı da deneyeyim. Bakayım yumurta var mı burada?
Yok. Benim şansıma bir tane bileme yumurta bulunmuyor. Yok burada yumurta. Gelme gelme İpek gelme. Gelme gelme annem gelme. Arkadaşlar bugünkü şansıma hiçbir şey, yumurtam da yok. İpek. Şöyle oturalım şurada. Biraz bahçeleri temizledim bugün. Pis otları kopardım. Arkadaşlar çok pis otluk var tarlada. Yağmur da yağınca güzel. Ay düştüm. Uy. Kız düştüm kızım. O baklamın çiçeklerini yemeyin. Çıkın şuradan. Çıkın şu fasulyelerimden bakayım. Çıkın fasulyelerimden. Kış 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 kış. Kış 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 kış. Kış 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 kış. Çıkın oradan bakayım. Hep çiçeklerini yiyorsunuz. Bunlar turşuluk fasulyelerime boluyorlar. Maşallahınızı alayım arkadaşlar. Maşallahınızı bir alayım. Böyle bugünkü havanın güzelliğine öyle çıktım yine bağ bahçeye. Lahanalar da tazelemeye başladılar. Son soğuklardan sonra. Ne yapıyorsunuz burada? Ben buraları yaptım. Biraz bahçeleri temizledim ki gelin siz karıştırıp yiyin diye. Oh mis. Sizin için temizledim buraları bak. Şuradaki pis otu da koparayım. Fasulyelerin içinde olmasın. İpek gel. İpek gel. Arkadaşlar bunlar sonra artık gidiyorlar. Hiçbir şey olmuyor. Şimdi bahçemde. Şöyle bugün biraz temizledim şu büyük otları. Dedim baklansın buralar. Hı hı. Bakın bakın bakın. Maşallahınızı alayım. İnşallah dolduracaklar onlar. Bir hafta böyle ayağım güzel gidiyor.
Sen ne yapıyorsun orada pisi pisi? Sen ne yapıyorsun orada? İpek sana geliyor. Biberciklerimize bak. Maşallah. Onlara da. Haydi bakalım. İpek. Dönelim şimdi anneciğim. Gel bili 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 bili. Gel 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 gel. Gel bili bili. Siz yumurta yapmıyorsunuz. Sizi ben dışarıda salıyorum. Bunlar gezen tavuk. Gezen tavuk arıyorsanız işte gezen tavuk. Gel. Gel bili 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 gel. Gelin siz de gelin. Hadi. Bili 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 bili. Bunlara mısır bulsak da atsak. Gezen tavuk bulduk. Hani sizin o horoz nerede? Orada gene komşunun bahçesine girmesinler. Onları bu tarafa doğru çağırayım. Kış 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 kış. Kış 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 kış. Kış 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 kış. Siz de öteye, öteye. Öteki tarafa hadi. Hadi. Komşunun bahçesinde işiniz yok. Bugün arkadaşlar bağ bahçe temizledim biraz. Niye girdiniz içeri? Ben size içeri mi girin dedim. Dolanın hadi. Gezin tavuklar. Gezin yumurta yap. Arkadaşlar yine balkonuma geldim. Biraz dolandıktan sonra ve size Palamuta çıkacak olan tekneleri göstereceğim şimdi. Kayıkları. Tekne değil, kayıkları. Bak şimdi o caminin üstünde biri hazırlandı. Akşam ezanına doğru onlar hemen ağ atmaya başlayacaklar. Bir tane orada var. İki tane şu limanın orada var. Onlar yavaş yavaş yerlerini alıyorlar. Bu akşam da biraz dalgalı. Ama Yerlerini alıyorlar tekneler. Tekne değil, kayıklar. 1, 2, 3, 4 tane gördüm. 5 o limandan öteye doğru 5.si, 6, 7 tane. Az ileride de istavrit tutan şeyler, kayıklar bayağı dağıldı. Ama Trabzon'a doğru biraz kalabalık var. Aşağıda da düğün var. Müzik çalıyorlar. Trabzon'un muhteşem güzelliğini de gösteriyorum size. Müzik çalıyor. Bilmiyorum telefon onu algılayabiliyor mu diye. Ondan biraz kemence sesini dinleteyim size dedim ama aşağıda düğün salonu var arkadaşlar. Oradan müzik geliyor. İpek de yanımda oynuyor. Hayır, hayır, hayır. Düşersin İpek. Hayır. Hayır. Bakacağım daha kayık gelecek mi denize. Ve daha sonra yine çekip çekip atacağım size. Akşam o kayıkların şeyini de göstereceğim size. Denize ağ atmalarını da göstereceğim size yine.
Ağla. Ağla. Annemi.
Anne. Efendim. <laughs> Efendim. Dövüyor seni. <laughs> Hanginiz hanginizi dövüyorsunuz? Erol, sen mi onu dövüyorsun? <laughs> İçerisinde kavga ediyoruz diyorlar. İpek de çıktı. İpek neyin üzerine çıktı? Oyuncak bisikletin üzerine çıktı. Ama düşersin kızım. Ne gördün mü sen etrafı? Sen çıkıp gördün mü etrafı? Ama düşersin, düşersin. Evet. Arkadaşlar, şimdi göstereceğim size. Akşam ezanı okunuyor ve bakalım palamut kayıkları suya ağlarını bırakacaklar mı diye. Bakın arkadaşlar. Şurada bir tane var. Şurada bir tane var. Şurada bir tane. Tamam, tamam. Daha ileride de var arkadaşlar. Şöyle. Bak bu. Bu kayık başladı. Şurada da var bir tane. O daha duruyor. Bu kayık başladı. O kayık da başladı arkadaşlar. Daha ileriki kayıklar da şimdi ağlarını suya bırakacaklar, denize. Bakalım nasıl bırakacak bu kayık. Bakın arkadaşlar, sırayla bu da bırakıyor. Bu da başladı. O da başladı. Tamam, tamam.
Bakın arkadaşlar, şöyle göstereyim size hepsini. Efendim. Erol, verir misin ona? O soğuk suyu içme Erol. Şimdi palamut avına başladılar. Bir tane burada. Bir tane buraya doğru geldi. Bir tane de daha onun yanında var. Bir tane de az daha ileride var. Bir tane daha az daha liman başında var. Bir tane daha ileride var. Daha öteye doğru gidiyor onlar. Trabzon'da bu arada yakın çekim yaptım size arkadaşlar. Bakın. Sabahki istavrit avcıları yok şimdi. Buraya doğru odaklanalım. Bayağı açıldılar bu kayıklar. Orada ileride gördükleriniz de levrek, deniz levreği kafesleri. Aha. İlk önce bu başladı. Bak onlar biraz açıldıktan sonra denizin ortasına kadar geldiler ve ağlarını bırakmaya başladılar arkadaşlar. Ağları saat 12'ye kadar orada duracaklar herhalde. Saat 12, 2 gibi, gece 2 gibi, 12-2 gibi arası topluyorlar herhalde. Sabaha kadar denize duruyorlar mı? Hiç o kadar bakmadım ama 12-2 gibi arası topluyorlar herhalde. Sabah oldu mu şu caminin orada taze balık isteyenler alabilir. Şimdi ağlarını Gördüğünüz o yanıp sönen kırmızı ışıklar, mavi ışıklar, ağ kuran balıkçıların ışıkları. Trabzon'u da böyle. Çok güzel ya. Keşke kahvemi de yapıp da gelseydim. Güzel olurdu. İpek de uyudu. Azıcık dinlendim. Aşırı